Hepinize merhabalar arkadaşlar ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın on beşinci bölümündeyiz ya da on altı, hatırlamıyorum. Yine hatırlamıyorum. Yemek lazım bana, var mı yemeğin? Dur şunu yakalım, dur dur onu yakacağım ben, yakacağım. Gel bakayım babaya.
Aga taş at. Taş at. Taş. Taş. Taş lazım bana.
Allah! Yardım et, yardım et, yardım et, yardım.
Oh. Bana ışınlan. Bana ışınlanırsın aga.
Gelsene. Baba, baba gel baba baba.
Yo. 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 Aga keşke patlayıcı su şişem olsaydı da.
Beni beklesene.
Bana ışınlan. Aha aldım. Ender Pearl'ı aldım. Bana ışınlan aga. Ender Pearl'ı aldım zaten. Aga. Çarpık Miselyum yol verdi. Blaze'den kaçmak için mi? Oğlum Blaze sana mı saldırıyordu lan? Bekle lan. Miselyum bloğunu ne yapayım ben?
<laughs>
Gebereceğim aga, vur bana. Geber, gebert beni.
Açlığım varsa bende vardı ki pişmiş domuz eti.
Tamamdır.
Eee enderman yok.
Öldürdüm.
Ne? Başka enderman yok.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Şuradaki karşı adaya geçelim bence.
Aga aşağı taraflarda.
Enderman gördüm, enderman gördüm, enderman gördüm, enderman gördüm. Geliyor aga bana.
E ben de bot koyayım o zaman.
Mal mı lan bu?
Bekle dur.
Bakın şurada.
Harbiden lan. Işınlanamıyor. Lan.
Oha!
Hayvan.
Beni koru.
İçine tüküreyim.
Aga geç sen karşıya. Şu karşıya geç sen.
Bekle dur, zaten geçeceğim. Ya ya. Hayır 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 hayır.
<laughs> Bir anda yanında <laughs> fi diye atlayan biri vardı. Aga şunun gözüne bak da. <laughs>
Geberdim.
Dondurdum onu hadi. Ya mal mısın oğlum sen? Ya bu Enderman de var. Mal ha. Ha tamam tamam baba git git bak dondurdum onu. Dondurdum hadi. Hadi sene ya.
Aga dur bir koyacağım şimdi.
Bot niye koyuyorsun? Direkt vur sana ya.
Gel lan. Gel lan.
Allah be, benim yanıma geldi.
Tutunuyor mu? Tutunuyor mu?
Lan tam sana ışınlanıyordum.
Lan nerede bu Enderman? Tutunuyor mu lan? Tutunuyor mu?
Ne?
Hadi ışınlan.
Ya <laughs> bir sonraki Allah'ım. Mal bu Enderman.
Hadi. Gel lan.
Ya geç şu Enderman'i ya.
İlla yanına gideceğiz ha. İlla yanına gideceğiz.
Eymen'le besliyor musun?
Yo. Enderman'le versus atıyoruz. Appendix'le versus atıyoruz şu an. Appendix korktun mu lan?
Ne alaka lan Apernik? Hayır Apernik Enderman değil.
Lan nasıl değil? O zaman Endermite mı?
<laughs> Apernik Enderman değil. Enderman Ap Apernik'i kopyalamış.
He. En Appendix şimdi kızmasın diye yapıyorsun değil mi?
Oğlum siz daha büyümediniz ki, ne kızması?
Nerede bu?
Ya of.
Ya mal lan bu.
Lan geberiyordum.
Lan ben de geberiyordum.
İyi.
Allah seni. Hayır. Tamam en azından buraya düştüm. <laughs>
Oğlum ben kazmıştım.
Eymen Muay Thai yapıyor.
Ne alaka?
Bismillah. Bıktım ya. Bıktım bıktım.
Sen nereye ışınlandın?
Tava basayım. Aga tava bastım da bir şeyi kontrol etmek için bastım.
Ben de farkındayım senin internetin çok da iyi değil.
Aa, karşı adaya gidiyorum aga ben.
Ne?
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no. Hayır hayır hayır.
<laughs> Gel üfleyeyim, gel üfleyeyim. Üfledim. Ay nasıl gülüş lan o? Diye. Hmm. Aga.
Oğlum Enderman yok. Hani Enderman vardı bu biyomda?
Yok. Orada bizim şansımıza.
YouTuber'lar da galiba bizi kandırdı.
Ha?
YouTuber'lar da galiba bizi kandırdı.
Hayır, Mojang kandırdı.
Ay!
Ya yeter. Oğlum bir de oraya nasıl düşmeyi becerdin?
Normal bir şey var sandım.
Ha?
Öldür. Hah, oh be.
Bana T P lan. Aha gördüm, bir tane Enderman gördüm.
Tamamdır, geldim.
Ne haber?
Oh be.
Enderop. Enderop. Hadi gel lan buraya.
Oğlum YouTuber'ların videolarında çok fazla buluyorlardı. Galiba hile yaparak buluyorlardı. Ehe.
Geldi.
Aga Lazali bildiğin hilenin alasını yapıyordu lan.
Aga geliyor geliyor geliyor. Bir tane Enderman geliyor. Bir tane Enderman geliyor. Bir tane Enderman geliyor. Beni koru koru beni koru beni. Aga geldi.
Aha. Aga bir tanesini bota sıkıştırdım.
Lan ben ölüyorum burada. Ben ölüyorum ölüyorum.
Bekle dur, sana yardım edeceğim şimdi.
Onu dondurdum.
Geliyor.
Onu dondurdum valla. Eğer bana ışınlanırsa seni bitiririm. Tamam çık, ben, ben alırım. Ver lan Ender Pearl'ü.
Ender Pearl bende yok ki.
He, dur ben öldüreceğim o Enderman'ı. Ya ver bana Ender Pearl'ü.
Hah. Al.
Aga altı tane şeyimiz oldu. Neydi bunun adı?
Ender Pearl.
Hayır, diğerinin adı neydi?
Aga bence.
Ender gözü oldu.
Ha?
Ender Pearl değil de bak bundan oldu, bundan bundan. Bak.
Ney? altı saniye. Aa lan yaptın mı?
Hı hı.
Aga bence e, on üç tane yapalım da yolda belki kırılır.
Hayır, on altı tane yapalım.
Sıfır sesi.
<laughs> Kardeşin arkada ne izliyor?
Ha? Vallahi ben de bilmiyorum. Sesi kız dedim. Acaba ne izliyor?
YouTube Shorts'ta takılıyordur. <laughs> YouTube Shorts'ta takılıyordur.
Ha? Ya da Instagram'da.
Yani.
Ya da Instagram'da dedim.
Yani.
O Enderman miydi?
Benim Instagram hesabım reklamını yapın lan.
Ne?
Aga kardeşim Instagram hesabının reklamının yapılmasını istiyor bizden.
Ne alaka?
Bir şey diyeceğim de videoyu telif falan gelecek.
Bu arada bizim Instagram hesabımız var. Açtık.
Evet.
Videonun altlarına koyarım.
Oğlum yok. Aha, aha, ağlayacağım. Ha gördüm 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 gördüm.
Nerede?
Bismillah bismillah bismillah. Gel lan buraya. Aga. Alan genişletme. Bekle aga. Bekle dur, onun gözüne bakma, gel. Gelsin diyecektim. Neyse bota gerek kalmadı.
Ah. Sen botla mı öldürüyorsun? Bota bak ya.
Aga iyi oynayamıyorum. O kadar da iyi oynayamıyorum yani.
<laughs>
Aa, Enderman miydi o? Yok değilmiş. Hayal görmüşüm.
Ya bota bak ya. Şunu yapamıyorsun. Lan.
<laughs> Bana bot diyene bak.
<laughs> Ama sen korkuyorsun. Daha cesaret bile edemiyorsun onu yapmaya.
Aga.
Ağlama lan.
Vur bana.
Sen vur bana.
Vur.
Sen vur.
Zıplayarak vur. Heh tamam.
Tamam sen bana.
Ben de sana vuracağım şimdi.
Gerek yok, sen ışınlar öldüğü yere.
Işınlanayım. Şimdi. Lan. Şimdi bana ışınlan. Heh.
Ha. Bu arada sakın rahatsız ettiyse cidden söyleyin. Yorumlarda belirtin, özür dilerim. Ben nereye gidiyorum? Nereye? Nereye?
Arkadaşlar yorumlara en iyi Minecraft YouTuber'ını yazın.
Tabii ki de tabii ki de biz.
Ehe.
Şaka yapıyorum Yusuf de.
Yusuf Bey ile Adal.
X güzel ya. Severim. Adal'ı severim. Adal demeyeceğim.
Adal iyi.
Yusuf T'yi severim. Özellikle şeylerini. Neydi ona?
Minecraft'ta Adal'dan öğrendim lan.
Ben mavi slime'dan öğrendim. Ay mavi, mavi slime'ı saymayı unuttuk. Mavi slime.
Saygılar.
Yani Minecraft'ın adamıdır ya.
Ma Mavi saygılar, saygılar.
Mavi slime. Allah konuşamadım. Mavi slime Minecraft'ın adamıdır.
Ah. Evet. Gel lan buraya. Gel lan buraya şerefsiz.
Bakıyorum ben gözüne, çık.
Sen bak gözüne.
Aga botu al. Tamam lan. Gözüne bakmaya ne gerek var? Direkt gebert gitsin.
Ver lan. Ender Pearl'ü ver lan. Ender Pearl'ü vermezse seni öldürürüm.
Ha, tamam, al.
<laughs> sekiz tane oldu.
On, on dört tane toplayalım bence.
Ha, on dört güzel ya.
Aha. Yolda kırılır falan.
Aha.
Aslında lan. Bende koordinatları vardı değil mi?
Sen koordinatları mı aldın?
Oğlum bende Ha.
Sen video dışında kasıldın mı?
Hayır aga. Ben dünyayı kopyaladım. Bir şey C'de baktım. Video dışında kasılmadım ama.
Ha.
Sadece tüm koordinatlara baktım.
Aga beni bir öldürsene.
Ne var ne yok. Ha? Geberdi. Beni öldür sen de şimdi. Sen beni öldürdün. Ben de seni öldürdüm.
Charlie bu adamı niye öldürdün? Ben onu öldürmedim ki.
O kendi kendini öldürdü lan.
O kendi kendini öldürdü.
Ha?
Ben seni öldürdüm. Sen beni öldürdün. Charlie bu adamı niye öldürdün?
Charlie öldürdü.
Ben bu adamı öldürmedim ki.
O kendi kendini öldürdü.
O kendi kendini öldürdü. Evet, çok iyi ya.
<laughs> Seslendirmede saygılar.
Nasıl güzel oyundur ya. Bu arada The Forest var bende bak. Şimdi sayıyorum oyunlarımı. The Forest, Sifu, Among Us.
Hemen gerek yok.
Ya istediğiniz bir tane oyun varsa yazın. Varsa onu oynarım. Yoksa oynamam. <laughs> Ha, Ark Survival, e, Ark Survival var.
Ne?
Ee, başka ne var? Among Us dedik.
Ne?
F NAF U C N var.
United Custom Night.
Ultimate Custom Night mı? Neydi o?
Ha, Ultimate Custom Night.
Açılımı. Galiba.
Evet. Unutmuşum.
Yanlış yanlış hatırlamıyorsam öyleydi.
Hiç video izlemedim.
Bir aralar ben...
Evet.
Aa dur dur videoyu bitirelim gel.
Ultimate Custom Night'tı.
Bye bye. Bakın şuradaki Kerem. Ha, bye bye.